Bir şey inandırıcı değil ki, bu ülkede inandırıcı hiçbir şey kalmadı ki. Neresi inandırıcı? Düzelmişse hani ortalıkta millet niye görmüyor? Niye bir şey yok ortalıkta? İnsanlar niye halen çöpte, çöplükte ekmek topluyor? Nedir bunlar, mesele nedir o zaman? Orada düzelmişse, sıkıntı yoksa, problem yoksa burada niye var? Ya kirada vazgeçin Allah'ını seversen, halen insanlar Antalya gibi bir yerde dünen gördüm adam dışarıda yatıyor ya. Ne alakası var? 35 milyon kiralar olmuş, 35 milyon.
Bak benim çocuklarımın desteği olmasa ben geçinemem. Ben birçok insanı tanıyorum. Vallahi evine ekmek götürecek gücü yok. Yaşıyor ama açlık sınırının altında yaşıyor ya. Yani bir insan gibi yaşamak var. Bir de efendim ölmemek için bir şeyler atıştırmak var. Toplumun yarısından fazlası bugün ölmemek için bir şeyler atıştırıyor. Efendim gönlünce kendisini doyurabilecek bir sofra kuramıyor. Yok öyle bir imkanı. Ben emekliyim, şimdi 20 lira için ben minibüse biniyorum. 20 liranın hesabını yapıyorum bakın. Minibüsçü beni almak istemiyor çünkü minibüse de az para veriyorlar. Ben de 20 liranın hesabını yapmak zorunda kalıyorum.